Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Başlıkta da gördüğünüz şekilde Bitcoin'de kritik günlerin bizi beklediğini düşünüyorum. E, ve bir gün bugün bir sürü veriyi değerlendirdim. Yani bir sürü derledim. İnanın bir sürü veri var. Her yerden veri var. Hatta Şantmon'un bile tweet attım. İnşallah cevap verir video sırasında ya da video sonrasında ben zaten mutlaka sizlere Twitter'dan iletirim cevabını. E, Şant Bey çok değer verdiğim bir insan. Şahsi olarak tanımıyorum ama Twitter'dan takip ettiğim kadarıyla çok e, bilgili ve donanımlı biri olarak görüyorum kendisini. E, bu arada Telegram grubumuza girmek isteyenler var. Mesela katıl grubuna giriyor. Arkadaşlar bizlerle Instagram'dan iletişime geçmeniz gerekiyor. Ardından zaten yirmi dört saat içerisinde illaki bir arkadaş, yani arkadaşlarımızdan birisi sizlerle iletişime geçer. E, şimdi isterseniz verilerden başlayalım. İlk başta e, Meksikalı bir milyarderin bir söylemi var. Bu Meksikalı milyarder arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Meksika'nın e, en zengin üçüncü kişisi. Ve bu arkadaş şunu söylüyor. Fed durmadan para basıyor ve karşılıksız para basıyor bildiğiniz şekilde Fed. Bundan dolayı bu arkadaş da şunu söylüyor. E, bu Bitcoin'in hani e, Fed'in karşılıksız para basmasına karşın e, Bitcoin satın alınabilir diyor. Yani böyle bir veri olabilir diyor. E, bu güzel bir veri. Yani dünyanın en zengin üçüncü insanı, pardon Meksika'nın en zengin üçüncü insanından bunu duymak elbette birazcık daha güven veriyor ve bizleri mutlu ediyor. Geçtik. El Salvador'un başkanından Nayib Bukele, çoğunuz biliyorsunuz. Adam resmi para birimini, para birimini Bitcoin yaptı ve dünya çapında bir tepki toplamıştı aslında. Hatta daha dün yanlış hatırlamıyorsam İngiltere Merkez Bankası'ndan da bir tepki geldi. Ya bir Bitcoin para birimi olur mu diye. Ya buna benzer herkes tepki gösteriyor. Adam şunu söyledi: yüz Bitcoin daha satın aldım dedi. Yani bu çok komik bir açıklama. Neden? yüz Bitcoin çok bir ülke için çok ufak kalıyor çünkü El Salvador fakir bir ülke. Yani bunu her biriniz biliyorsunuz ve biz de aslında her seferinde şunu söylüyoruz. Yani El Salvador'un Bitcoin'i kabul etmesi bir yandan olumluyken bir yandan olumsuz. Şimdi olumlu olması ne? E, bir ülke Bitcoin resmi para birimi olarak tanımlamış. Yani bu olumsuz olamaz diyorsunuz ilk başta baktığınız zaman ama <clears throat> pardon, El Salvador'un arkadaşlar kara para aklanan e, ve aşırı şekilde yolsuzluğun olduğu bir ülke e, portföy çizdiğini görünce, yani kısacası El Salvador'un kara para aklayan ve yolsuzluk endeksinde yukarılarda olan bir ülke olduğunu görünce insan şunu söylüyor: acaba bu adamlar bunda kara para mı aklıyor diye insanlar arasında kötü bir e, üne sahip oluyor. Onu da söyleyeyim. Ya aslında pek de olumlu bir şey değil. Ha, olumlu mu? Olumlu. Yani yüzde olarak baktığınız zaman yüzde seksen olumlu, yüzde yirmi olumsuz diyebilirim. Ha, dün yüz Bitcoin satın aldı, yüz tane. E, bu ufak bir rakam. Yani birçok balina bile daha çok alıyor bundan. E, bu sebepten e, olumlu bir veri ama çok da bir olumluluğu yok bana sorarsanız. Geçtim. Şimdi korku ve açgözlülük endeksi var. Bu endekse baktığımız zaman arkadaşlar dün aşırı korkuya girdi. Bu arada dün piyasanın neden düştüğünü de söyleyeyim. Arkadaşlar e, Yeni bir varyant çıktı. Covid'den dolayı Covid'in yeni bir varyantı çıktı ve bu Afrika'da çıktı. Hatta dün yine yanlış hatırlamıyorsam İsrail ve İngiltere arasında uçuşlar yasaklandı. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri de Afrika ülkelerine seyahatleri durdurdu. Bunu da söyleyeyim. Ee, yeni bir varyant ve bu netleşti. Yani bu varyantın gerçek olduğu netleşti. Çünkü çok e, yalan haber çıkıyordu bununla alakalı. Varyant çıktı, varyant çıktı. E, hepsi de yalan oluyordu ama bu gerçek bir haber, onu söyleyeyim. Gerçekten hani yeni bir varyant çıktı ve ciddi şekilde hem Bitcoin'i e, ve sadece Bitcoin dedi. Yani böyle bir yanlış algı, e, algı var. Yani sadece Bitcoin düştü gibi. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye her şeyi düşürdü. Onun, ondan emin olabilirsiniz. Mesela gelin isterseniz S and P beş, evet şuradan çıktı. Amerikan borsasında da yani yüzde üçlük bir düşüşe sebep oldu ve Amerikan borsasında yüzde üçlük düşüş birazcık büyüktür aslında. Yani onu da söyleyeyim. Piyasalarda aslında ciddi bir düşüş oldu. Hatta bakarsak mesela Çin borsaları, DAX, bu Alman borsası, yani çok ciddi düşüşler yaşadık bu borsalarda. Bu yüzde dört, yüzde beş borsa çapında arkadaşlar çok ciddi rakamlar. Hatta Türk Hava Yolları yanlış hatırlamıyorsam yüzde on düştü. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Ee, bu korku ve açgözlülük endeksinde de aşırı korku vermemizin aslında bir sebebi de bu. Yani küresel çapta yeni bir varyant çıktı. Kimse ne olacağını bilmiyor ki ben de bilmiyorum. Bu sebepten zaten Şant Manukyan'a yazdım. Ee, bakalım cevap verecek mi? sekiz dakika önce yazmışım. Ee, inşallah dediğim şekilde video içinde cevap verir. Her neyse, bu endeksin bu kadar düşük olması aslında iyi bir şey. Neden? E, korku olunca insanlar genellikle arkadaşlar e, satıyor. E böyle olunca da balinalar satın alıyor. E bir yandan iyi, bir yandan kötü oluyor aslında. E genel olarak baktığımız zaman ama iyi. Çünkü balinalar satın alıyorsa e, bu tabii ki güzel oluyor. Geçtim. E şimdi bu yeni varyantın bazı etkileri oldu. Mesela ne gibi? Fed arkadaşlar faiz beklentileri var. Yani nasıl mesela iki bin yirmi iki bittiğinde yanlış hatırlamıyorsam ve iki bin yirmi üç başladığında bu adamlar varlık alımlarını bitirmiş. Yani komple tapering bitmiş. E, faizleri de artık arttırmaya başlayacaklarını söylüyorlardı. Adamların çizdiği rota buydu. Yani bu rotayı çiziyorlardı. Ama şimdi şöyle bir beklenti oluşuyor. Ya yeni bir varyant var. E, bu koronanın yeni varyantından dolayı acaba Fed birazcık daha güvercin bir portföy çizebilir mi diye bir e, insanların aklında bir algı oluştu. Bende de oluştu bu. E, bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Bu sebepten zaten Şant Bey'e sorduğum soru da şu. Merhaba Şant Bey, sizlere bir sorum olacak, cevaplarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sorum şu: özellikle Covid, Covid hastalığının yeni varyantından dolayı Fed'de biraz daha güvercin açıklamalar duyabilir miyiz? Tapering ya da faiz politikalarında değişim olur mu? Teşekkürler dedim. Ee, bu arada şunu da istiyorum arkadaşlar. Lütfen Twitter'dan bu yan, sorumu beğenin ki öne çıksın. Hani daha rahat görebilsin. Ee, Şant Bey, bu sebepten hani birazcık daha rica ediyorum bu tweetimi beğenmeniz. Bunu da söyleyeyim. Geçtim bunda. Ee, yani arkadaşlar böyle bir beklenti var, bakacağız. Eğer Fed gerçekten hani bu beklenti doğrultusunda e, insanların beklediği şekilde faizleri azaltırsa, ki sanmıyorum ben, ama tapering'i de azaltmayacağını düşünüyorum. Yani fe-, faizleri yüksek ihtimalle azaltmaz. Ee, böyle bir şey sanmıyorum. Ama varlık alımlarında yani tapering'i de bir nebze durdurur, yavaşlatır. Birazcık daha güvercin açıklamalar verir diye düşünüyorum şahsi olarak. Bakacağız bunu da ilerleyen günlerde, zaten ilerleyen aylarda ya da ilerleyen haftalarda net bir şekilde belli olur. Geçtim. Hani dedim ya Avrupa Birliği ve Amerika arasında, ya Amerika Afrika'ya seyahatleri durdurdu diye, bu da onun bir şeyi arkadaşlar, haberi göstereyim şöyle.
E, Biden karar falan verdi hatta. E, seyahatler kısıtlandı. Yani şurada da görüyorsunuz açıklanan ülkeler Güney Afrika, Bos, Zimbabwe, Namibya falan. Yani komple Afrika ülkeleri Afrika kıtasına birazcık daha tereddütlü bakıyorlar. Bunu söyleyeyim. Geçtim. E, son olarak Türkiye'den bir haber var. Türkiye'deki e, haber birazcık mutsuz edici bana sorarsınız. Çünkü Erdoğan şunu söyledi. Ne yaparlarsa yapsınlar bizi üretim, istihdam ve cari denge odaklı ekonomi programımızdan geri döndüremeyecekler diyor. Bu faizler düşecek düşecek dedi. Yani e, inatla şunu söylüyor. E, ne olursa olsun biz bu faizleri düşüreceğiz. Kendisinin aslında dediğinin tercümesi bu. Yani net özet, kısa özeti bu. Ne olursa olsun biz bu faizleri düşüreceğiz. Ha şöyle bir şey var. Aslında faizlerin düşmesi iyi bir şey elbette. Yani ben de sonuçta bir Türk vatandaşıyım. E, günün sonunda ben de e, kredi çekmek istiyorum. Ben de kendi çapımda işlere girmek istiyorum. E, bunun için faizlerin düşmesi iyi oluyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan faizleri düşürdüğü zaman e, bankalarda düşük kredi faiz bulamıyorsunuz ki zaten. Yani bugün bir bankaya gidin yüzde on beşin altında bir kredi alabileceğinizi ben sanmıyorum. Yani çok zor. Ee, bu sebepten bu faizler pek işe de yaramıyor gibi duruyor. Aksine dolar kurunu arttırıyor. Yani on iki otuz üçe tekrardan geldi. yüzde üç tekrardan arttı. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan yanlış hatırlamıyorsam şunu söyledi. üç dört ay boyunca biz kuru yatay gideceğiz. Yani kur baskısını sonlandıracağız demişti. E, faizleri düşürürse bunu da yapması zor gibi geliyor bana. E, bakacağız arkadaşlar. İlerleyen günlerde bunun da net bir şekilde cevabını öğreniriz aslında ama e, baktığım zaman pek parlak günler beklemiyor gibi duruyor Türkiye'yi. E, tabii birazcık da Fed'in açıklamalarına bağlı bu. Yani Fed birazcık daha şahin, şahin değil de güvercin olursa aslında bu Türkiye'ye yarar. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Geçtim. Will Clemente de benimle benzer bir soruyu sormuş. Bunu bu sebepten gösteriyorum. Will Clement bundan şunu söylemiş. Yani Covid varyantı çıktı. Bu korku, yani Covid varyantından dolayı bir korku var. Fed acaba bundan dolayı hani tapering'i geri alma bahanesi mi bulacak dedi. Alabilir mi acaba dedi. Yani bana benzer bir soru sordu, onu söyleyeyim. Benim sorduğuma benzer bir soru sordu. Bakacağız arkadaşlar. Demek ki ikimiz de aynı soruyu merak ediyoruz. İnşallah cevabını alabiliriz. Geçtim. Hani başlıkta dediğim ya arkadaşlar son dört ya da son beş gün diye bir başlık atmamız gerekiyor. Yani öyle bir başlık attık. Bunun sebebi şu. E şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın Gann analizinde ben yeni bir Gann çizdim bu arada. Bir dakika şöyle yüzdelik değil de daha çok haftalık. Bir dakika evet tarih aralığı şöyle tutalım. Bugünü saymayacağım. E, Bitcoin'de son dört gün diye başlık atacağız. E, bunun sebebine de gelince şimdi şöyle bir şey var. Ben yeni bir Gann analizi çizdim. Neden? E, son Gann bitiyordu. Yani son Gann'ın süresine gelmiştik artık. Zaten iyi çalışmış bir Gann'dı bu arada. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arada yeni Gann'da şunu söylüyor. Yeni Gann analizimiz. E, bakın çok benzer bir grafik göstereceğim size. Önceden güçlü bir düşüşün ardından şöyle bakarsak destek ve direnç arasında sıkışıp sonunda direnci kırmamız sonucunda yüzde altılık ve yüzde ikilik yani toplamda yüzde onluk bir yükseliş yaşamıştık. E şu anda da bakarsak altımıza doğru indik. Burayı destek olarak kullanıyoruz. Yüksek ihtimalle ilerleyen günlerde şu üstümüzü yani elli beş bin üç yüz elli elli beş bin dört yüz diye adlandırdığımız noktayı direnç olarak kullanacağız ve burada bir korelasyon başlayacak bu dört gün boyunca. Ha, burada yukarı yönlü kırılırsa arkadaşlar e, bana sorarsanız biraz daha önümüz açık gibi duruyor. E, ben boğa piyasasının yani kısa bir ayı yaşıyoruz aslında. Şu an ayı piyasasına girmedik ama bu mini ayı, hani mini ayı diyeceğim çünkü ayı sezonu daha gelmedi. Ama bu mini ayının sona ereceğini şahsi olarak düşünüyorum. Ee, baktığım zaman insanlarla short diyor ve ben her seferinde şunu söylüyorum. İnsanlar nedense Ne zaman shortlarsa piyasa onun tersini yapıyor ve yukarı yönlü çıkıyor. Bunu da söyleyeyim. Yani bu sebepten hani buna baktığım zaman bence son dört gün demem ve olumlu bir veri olduğunu ben şahsi olarak okuyorum. Bence olumlu bir veri. Olumsuzluk yok. Gelelim şimdi şurada daha önemli bir veri var. Ne? E M A yüz desteği var altımızda. Bu da arkadaşlar elli dört bine denk geliyor. Yani şöyle bakalım, elli dört bin otuz dolardaymış. elli dört bin diyeceğim direkt. elli dört bine denk gelen bir E M A yüz desteğimiz var altımızda. E, ve biz öz eskilere bakalım. Yani gelin şöyle tutalım şuradan, genişletelim ve bakalım. Eskilere baktığımız zaman ne zaman E M A yüze denk gelsek oradan piyasa döndü. Yani şöyle bakarsak döndü. Ee, keza şuraya geldiği zaman bakın döndü. Ee, ve şu an buraya tekrardan geldik. Genellikle buraya geldiğimiz zaman üç dört gün korelasyon oluyor. Hani biz de dedik ya baş şöyle attık. Bitcoin'de kritik dört gün diye. Ee, bunun sebebi de bu aslında. Yani kritik günler var. Ee, kritik bir dört gün bence bizi bekliyor. Buna da bakacağız. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Hani olumsuz konuşuyorlar genellikle Bitcoin hakkında. E neden? Düşüş oldu. Yani düşüş olduğu zaman klasik piyasanın e, hali. Cahil yatırımcı panikliyor hemen. Yani düşüyor diyor acaba daha da mı düşeceğiz? Çıktığı zaman da mesela daha da mı çıkacağız? E böyle bir düşünce var. E bu sebepten de ben de şunu söylüyorum. Bakın bizim bir yatırım planımız vardı. Neydi? Altımızdan gelen desteğe çarptığımız zaman, ki o desteğe de çarpıyoruz şu an, görüyorsunuz şu sarı destek. Oradan biz sekeceğimizi ve seksen bin, yetmiş dokuz bin sekiz yüz elli dolara kadar rakam da veriyorum. Ben yetmiş dokuz bin seksen bin dolar bandına kadar çıkacağımızı düşünüyorduk. E plan buydu. E zaten olan da bu oldu. Yani niye panik yapıyorsunuz onu da anlamıyorum. Hiç anlamıyorum bunu. Eee Bence panik yapacak bir şey yok. Altımızda destekler var. E destek yitirilirse hani birazcık panik yapmak gerekir ki öyle bir durumda da ben zaten sizleri Twitter'dan mutlaka haberdar ederim. Ha, haftalık grafikte de ne var? Onu da göstereyim şöyle. Haftalık grafikte de arkadaşlar şu var. Bakarsak altımızdan gelen bir destek. Bu desteğe şu an çarptık gördüğünüz şekilde. E bu desteğe çarptıktan sonra e buradan tepki yememiz durumunda ki daha önce oldu bu. Bakarsak yani bu desteği uzun süre denedik biz daha önce. Yani bakın şurada oldu, şurada oldu. E tekrardan yukarı yönlü çıkacağımızı ben şahsi olarak düşünüyorum. E buradan da arkadaşlar hani artık paternin tepe hedefine geleceğimizi, ki benim de aslında hedefim o, biliyorsunuz ben o zaman piyasadan çıkacağım. Yani altcoin'lerde hedefime bakmam öyle bir durumda. Direkt oraya geldim pat çıkarım hemen, piyasadan ayrılırım. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. E, bu bunlara baktığım zaman ne olumlu duruyor. Ya da mesela burada e, kanal vardı. Yani çizdiğimiz bir kanal formasyonu vardı. E, bu formasyona baktığımız zaman da, da yani dibe gelmişiz. E, daha öncelerde de dibe geldik ve döndük. E, bu sebepten ben bu kanalın da mesela devam edeceğini düşünüyorum. Yani hem altımızda M A yüz var. Uzun süreli destek hatları var. E, böyle bir durumda buradan ben aşağı yönlü gideceğimizi sanmıyorum. Yani onu da net bir şekilde söyleyeyim. Ha, elimdeki portföyleri de tutuyorum. Hiçbirini bozmadım. Zaten Telegram grubunda olanlar da bilir. E, yönetimdekiler de keza bilir. Hiçbirini bozmadım. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. E, burada bizim bir Elliott dalgalanmamız vardı. Elliott dalgalanmasında şimdi genellikle birinde altı yüz on sekizde döndüyse diğerinde üç yüz seksen ikide, yani burada dönmesi beklenirdi. Ha burada olmadı. Bu şu demek değil. Yani Elliott bozuldu demek değil. Hayır, şöyle bir şey var. Ee, Elliott bozulmadı ama birazcık biraz daha gecikecek. Yani sonuçta Elliott'ta bazı kurallar var. Ee, ne gibi? Mesela hiçbir zaman üçüncü dalga beş dalga arasında en kısa olamaz. Ya da ne gibi mesela? Hiçbir zaman dördüncü dalga birinci dalganın tepesini, yani şuranın altına sarkamaz. E gördüğün şekilde de sarkmadı zaten. E şu an sarkmış, sarkmış mı? Hayır, sarkmadı.
E, birinci dalganın tepesi elli üç bin dolar. elli üç bin dolar. E daha oraya, hatta elli üç bin dolar değil, bakarsak şöyle elli iki bin yedi yüz. E daha oraya gelmedik. Bu sebepten bu dalga bitmiş değil. Onu söyleyeyim. E, yani çizim boşa gitmiş değil. Ha, gidebilir mi? Gidebilir. Her şey olabilir bu piyasada. E, şimdi altcoin'lere değineceğim biraz da. Altcoin'lere baktığımız zaman altcoin'lerde üçlü dibin ben çizileceğini düşünüyordum ve çizilmeye devam ediyor. Yani bakarsak doğrultumuzda, hedefimizin doğrultusunda yüzde kırk seviyelerine kadar inecek gibi duruyor. Oradan döneceğiz gibi duruyor. Yani baktığım zaman ben bunu görüyorum. E, bu sebepten bunu da olumsuz okumuyorum. Yani arkadaşlar kısacası bugünün özeti, bu videonun özeti şu: altımızdan gelen destekler var. Hatta şunu da şöyle bir düzelteyim. Altımızdan gelen destekler var. Ee, Gann analizine baktığım zaman son dört gün diyor bana. E, altımızda yine M A yüz desteği var. Ve bu sebepten hani bütün bu verilere baktığım zaman ben panik olmamak gerektiğini düşünüyorum. Panik yapmamak gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir gelelim hatta tekrardan o Gann analizine, logaritmayı kapatalım. Şöyle yaklaşalım. Ee, logaritmayı şöyle bir kapatacağım. Logaritmayı kapatmazsanız bile altınızda destek var bu arada, onu da söyleyeyim. Logaritmayı kapatalım. E şöyle baktığım zaman arkadaşlar altımda destek var. Şurada üstümde direnç var. E burada yüksek ihtimalle bir korelasyon yaşanacak şu üç dört gün boyunca. E, piyasa kendini toplamaya çalışacak. Özellikle ben bu hafta sonunun, genellikle hafta sonlarında düşüş gelir. Ama ben bu hafta sonunun birazcık daha yatay gideceği kanaatindeyim. Çünkü hem Amerikan borsalarında hem dünya çapında e, bilinmedik bir şey var. Yani yeni bir varyant var. Bundan dolayı yeni birazcık daha temkinli olacağını düşünüyorum insanların. Piyasa birazcık daha yan gidebilir üç dört gün boyunca. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.